Selamun aleyküm arkadaşlar. İşte burada döşemeden çakmışlar. Görürsünüz arkadaşlar basın. Burayı görüyor musunuz basın? Burası zayıf. Burada şeyi tutturmuş basın. Basın bak gördünüz mü arkadaşlar basın. Salantıya bakın. Şimdi ben burada yavaş yavaş söküyorum burada. Süre uzun sürüyor. Sökmesi, takması ama çivileri çıkarması zor oluyor. Önce tornavidaları açıyorum. Düz tornavidanın kafaları. Ondan sonra açıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu koltuğun altını söktük. Görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi bu çivileri bir sökelim de elimizi kolumuzu batmasın. Hepsini gözden geçireceğim. İskeleciyim diyor ama nasıl iskeleci ben anlamadım ya. Ya Türkiye'den bu kadar da zayıf yapılmaz ki ya. Bu kadar olmaz ki. İnsan bir vida atar, tutkallar ya. Hiç tutkalamadan atmışlar ya arkadaşlar. <coughs> Böyle de olmaz ki. Tamam biz döşemecili ustalara saygı duyuyoruz ama böyle döşemeleri ben hayatta saygı duymam. Bu adam ustalığı da yok, bir şeysi yoktur. Böyle de döşemeci olmaz ki. İşte bakın arkadaşlar, basın. Burası boşta vida atılmamış, çivi çakılmış buradan bakın. Görüyor musunuz? Bak burada merkezden bağlayan ağaç yeri var ya bak. Başın hiç vida atılmamış, ne tutkal kullanmış. Devamlı çakmışlar başın. Böyle iş olur mu? Bak arkadaşlar başın. Buradan salanıya çıktı buradan. Koptu buradan bak. Buradan kopmuş. Bu da çıktı. Gördünüz değil mi? Bak alttan şeyi çıktı. Bak arkadaşlar bak. Tutkalamamış çivilen tuttum. İnsan buradan bir vida atar ya. Bak vida atar. Ya yazık ya. Gidip gelmesi, sökmesi, tamir etmesi çok zor ya. Bu kadar da olmaz ki.
Yani tutkalsız direkt vidalan tabancadan sağlamışlar. İşte buraya da bakın, hiç vida yok. Yarın diyorum burası da kırılacak. Bir tane tutturmuş. Şu köşeler şurayı hiç tutkalamamışlar bak. Şurayı tutkalamamışlar bak. Merkezde olduğu yer en önemli yerde hiç tutkalamamışlar. Görüyorsunuz. Yazıklar olsun böyle ustalara, böyle adamlara. Yazıklar olsun. Burada insanlar, müşteriler diyor ya, Türkiye'de nasıl böyle yapıyorlar diyor ya. İmalattan böyle hata olmaz ki diyorlar. Neyse şimdi uğraşacağım. İş çok. İki tane koltuğu da bu şekilde kontrol edeceğim. Vidalayacağım. İşimiz çok. Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet olun.